Ve patladım. Ah! Bunlar ne ya abi? Lan! Bu Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin işi olmalı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Hayri burada. Ay, Hayri. Aa, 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 arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir gece üç videosuyla karşınızdayım. Bu elimdeki bebeği hepiniz biliyorsunuz değil mi? Rafadan Tayfa'daki Hayri Ekse. Bugün sizlerle birlikte bu bebeğin içini kesip açacağız ve bakalım içinden neler çıkacak hep beraber göreceğiz. G D F C ailesinden bu videoya tam tamına beş bin like bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza yeni görürseniz abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O zaman daha fazla beklemeden hadi gelin Hayri bebeğin içini keselim. Evet arkadaşlar, şimdi ortamı kurdum ve bakın Rafadan Tayfa'daki Hayri elimde ve şimdi sizlerle birlikte bunun içini keseceğiz ve daha sonrasında bakalım Hayri Ekse ya da arkadaşım Kamil, Akın bizim evimize gelecek mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Ama bunun öncesinde sizlerle birlikte bir incelemek istiyorum arkadaşlar. Belki herhangi bir yerinde bir kamera falan olabilir. Bakın abi şöyle yüzünü gösteriyorum. Ve normal duruyor değil mi arkadaşlar? Normal bir Rafadan Tayfa'daki Hayri gibi duruyor. Ve şöyle kulağının arkasına falan bakıyorum. Böyle kafasına, arkasına, sırtına, götüne falan filan, ayakkabısına falan her yerine yani beraber baktık. Ve bir kamera ya da herhangi bir şey göremedik. O zaman geriye tek bir şey kalıyor arkadaşlar. O da Hayri Eksen'in içine bıçak batırmak. Ve bugün şimdi hazırsanız arkadaşlar, bakın Hayri Ekse şu şekilde yere koyuyorum. Sizlerin gözünüzün önünde bıçağı şu şekilde tuttum ve üç, iki, bir ve batırdım. Ah! Şu an bayağı bir Hayri Eksen'in içine bıçağı soktum. Bakın şu anda Hayri Ekse bakın elimde ve bakın şöyle göstereyim, hatta kameraya yakınlaşayım. Şöyle bakın arkadaşlar, soktum ve ah, açıyorum bakın. Hayri Eksen'in içine şu anda kesiyorum. Aa, Hayri. Ah, bakın elime böyle tuhaf tuhaf şeyler geldi. Bunlar ne lan böyle? Bakın abi Hayri Eksen'in içinden böyle bembeyaz şeyler çıktı. Ve hatta kafasını da keselim. Bak aa, kafasını da kesiyorum arkadaşlar Hayri Eksen'i bakın. Aa, bakın Hayri Eksen'in kafasını da kestim arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın Hayri Eksen'in vücudu burada, kafası da elimde ve tamamen paramparça ettim. Ve abi bunlar ne böyle, bunlar ne ya? Bunlar ne ya abi? Lan! Burada bakın! Abi görüyor musunuz? Rafadan Tayfa Hayri Eksen'in içinden böyle bir şey çıktı. Ve bakın abi Rafadan Tayfa'daki Hayri vücudu ve kafası burada görüyorsunuz. Bakın kafasından da bir şey çıkar lan belki, şöyle açıyorum, bayağı bir çıkarttım. Ama kafasının içinden hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ve fakat vücudunun içinden böyle bir yumurta tarzı bir şey çıktı.
Ne var lan içinde bunun böyle arkadaşlar, duyuyor musunuz lan? Bakın bir daha sallıyorum ve gerçekten bir tuhaf şey çıkıyor. Bakın burada Akın var, Kamil var, Hayri'nin kardeşi ya da ablası var. Burada da Hayri var. Ve bunun içinde gerçekten ne olduğunu çok merak ediyorum. Koskocaman kafam kadar bir yumurta çıktı. Ve hazırsanız arkadaşlar şimdi yerime geçiyorum. Ve sizlerle birlikte bu yumurtayı açacağım. Şöyle bıçağımı da aldım ve şuradan açtım. Bakın şuradan bıçağı batırdım ve şöyle bir keseceğim. Karpuz keser gibi kestim. Açıldı da vallahi açtım. Arkadaşlar bakın sizlerle birlikte bakalım. Şöyle açtım ve bu ne böyle? Bakın içinden tuhaf tuhaf şeyler çıktı. Bu ne? Bakın benden böyle bir sürü var ve el sallıyorum. Çok ilginç değil mi arkadaşlar? Bakın böyle bir şey geldi elime. Hatta ben de size bakayım. Oha, sizden böyle bir sürü görüyorum lan. Vallahi bayağı, hatta sizler de benim gözümü çok görüyorsunuzdur belki, bilmiyorum. Ama böyle tuhaf bir şey çıktı. Peki bunlarda ne var arkadaşlar? Şunu... Abi bakın. Yemin ederim hepsinde Rafadan Tayfa var. Bakın görüyor musunuz? İşte Hayri Exe buradaki herkesi öldürdü arkadaşlar. İnanmıyorum. Şunu hatta çıkarıyorum ve anlamın tam ortasına bakın. Rafadan Tayfa'yı koydum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz yamuk koydum ama olsun. Şimdi bakın burada. Bu, bu ne lan? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın burada Hayri Eksen'in öldürdüğü herkes var. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın böyle bir şey var arkadaşlar. Burada böyle vuruyorsunuz ve buna voodoo büyüsü oluyor. Yani şu anda büyük ihtimalle Hayri Eksen'e zarar veriyoruz ve her an evimize gelebilir. Peki kutunun içinde başka daha ne var? Böyle bunlar Lego mego var. Bu Legolar ne lan? Bunlar galiba böyle üst üste birleştiriyoruz galiba. Bakın. Böyle değişik bir şey yaptım, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu ne? Ve son olarak bakın böyle Legolar çıktı. Hadi gelin hep beraber bu Legoları yapalım. Bakın abi Hayri Eksen'in kafası ve vücudu burada. Yapbozlar da burada, şimdi döküyorum. Ve abi şimdi yapbozlara bakıyorum. Acaba bunları nasıl yapabiliriz? Bakın abi Akın. Akın'ın vücudunu koydum. Burada ablası var, bakın burada ablası var. Peki Kamil'in kafası nerede? Bu mu Kamil'in kafası? Aha! Vallahi bu. Bu burada, bir dakika. O zaman <laughs> oraya ne gelecek? Aha bu gelecek vallahi. Aa vallahi Mert. Mert'i de koyduk arkadaşlar. Bakın Mert de Akın'ı görüyorsunuz şu anda. Bakın bu. Bu Hayri'nin vücudu. Vallahi bu Hayri'nin vücudu. Ah, Hayri'nin kafası da burada. Bakın Hayri'nin kafasını ne yaptım? Bir dakika. Rafadan Tayfa. Nasıl olacak bu? Böyle mi? Nasıl olacak bu? Böyle mi olacak? Bir dakika. Böyle mi? Aha vallahi böyle galiba. Ah, Hayri'nin ablasını da buraya koyduk. Vallahi ablası da burada. Aha, Hayri'nin ablası. Vallahi burada. Bunları da buraya koyduk arkadaşlar bakın. O zaman o oraya geldiğine göre bu da buraya mı geliyor? Vallahi burada. Bir dakika. O zaman şu şuradan gelir. Bakın buradan geldiyse Rafadan Tayfa bir dakika burada olacak. Ve o zaman o zaman O zaman bu da mı burada olacak? Arkadaşlar bakın bayağı bir yerini çözdük bulmacanın. Arkadaşlar gördünüz bakın Rafadan Tayfa'daki tüm bulmacayı çözdük ve Hayri Ekse'yi görüyorsunuz. Tamamen onu parçaladık ve şimdi benim asıl merak ettiğim şey acaba Rafadan Tayfa'dakiler evime geldi mi? Şu an çok merak ediyorum ve sizlerle birlikte bakmak istiyorum arkadaşlar. Hep beraber kapıyı açalım. Hazır mısınız arkadaşlar? Açıyorum kapıyı şu şekilde. Şu an birisi geliyor. Arka, ulan görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın yerde bakın. Yerde Akın var. Akın. Abi bu Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin işi olmalı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın yerde Akın var ve Hayri evimde bir yerlerde olmalı. Akın seni kurtaracağım Akın, merak etme. Arkadaşlar biz G D F J ailesi olarak diğerlerini kurtarmalıyız ve Hayri Ekse'yi öldürmeliyiz. Akın'ı şu anda buraya koydum ve büyük ihtimalle burada ışık yanıyor ve burada... Orada birisi mi var? Lan! Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Yemin ederim oradan birisi geçti arkadaşlar. Abi hemen öyle koşmadım ama.
Oraya girme.
No, o ses nereden geldi lan? Hey! Arkadaşlar duydunuz mu? Bana oraya girme dedi. Bakın orada birisi var, görüyor musunuz? Nereye gideceğim ben? Nereye gitmeliyim?
Mutfağa git.
Ah, duydunuz mu? Yemin ederim bana mutfağa git dedi arkadaşlar. Bakın bir yerden bir ses geldi. Hayri sen misin bu? Nereye gitmeliyim? Hayri. Arkadaşlar cevap vermiyor. Bize dedi ki mutfağa gitmemizi söyledi. Ve bakın Hayri Ekse burada ama biz mutfağa gideceğiz. Hayri Ekse seni öldüreceğim, hiç merak etme. Arkadaşlar o zaman hazırsanız mutfağa gidiyoruz. üç, iki, bir. Ah, ah, bunlar ne? Arkadaşlar görüyor musunuz? Her tarafta Hayri'nin balonları var lan. Bunlar ne demek oluyor? Ya abi, burada Kamil'in balonu var. Burada Rafadan Tayfa yazıyor. Burada Hayri Eksen'in ablasının balonu var. Hemen üstünde Hayri Eksen'in ve burada da Mert'in balonu var. Abi bunlar ne anlama geliyor? Ben bunları patlatacak mıyım arkadaşlar? Heh, bakın burada bıçak da var. Bana burada bıçak bırakmışlar. Bu balonları patlatmamı söylüyorlar demek ki. Abi benim bunları patlatmam lazım. Ama önce şu kapıyı hemen şöyle bir kapatacağım ki başıma bir şey gelmesin arkadaşlar. Ve hazırsanız ilk balonumuzu patlatalım. Hayri'nin balonu. Gel bakayım buraya. Arkadaşlar bıçağı tuttum ve şimdi patlattım. Arkadaşlar bakın Hayri'nin balonunu gördünüz, patlattım. Ve şimdi hemen diğer balonları patlattım. Hayri Ekse'yi bir an önce öldürmem lazım. O zaman gelin lan buraya. Aa, patlattım. Bunu da patlatayım. Aa, bunu da patlattım. İki tane balon kaldı arkadaşlar bakın. Hayri Eksen'in ablasının balonu ve Mert'in balonu. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte bunları da patlatacağım. Gelin hep beraber patlatalım. G D F ailesi gelin. Aa, bunu da patlattık. Bunu da patlatalım arkadaşlar. Aa, gördünüz bıçağı yere bıraktım. Abi gördünüz sizlerle birlikte Rafadan Tayfa Hayri'nin balonlarını patlattık ve gerçekten de... Abi!
Bakın şu an göstereceğime yemin ederim inanmayacaksınız. Bakın burada kendi kendine bayraklar asılmış ve bu nasıl olmuş bilmiyorum. Bakın görüyor musunuz? Abi bu ne balon, ne lan bu? <gasps> Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin işi bu, görüyor musunuz? Arkadaşlar yemin ederim. O, lan! Hayır. Neler oluyor? Arkadaşlar kapının kapandığını gördünüz mü? Yemin ederim kapı kendi kendine kapandı. Neler oluyor bakın. Önce bayraklar, sonra kapı ve... Arkadaşlar gerçekten aklımı kaybedeceğim galiba. Bakın şu bayrakları bir ortadan böyle kaldırmak istiyorum. İçeri girmek istiyorum. Kimse var mı içeride? Hayri. Arkadaşlar ben iyice korkmaya başladım. Yavaşça şu şekilde kapıyı açıyorum. Kimse var mı? Kimse yok galiba arkadaşlar. Lan! Oğlum bu, bu Mert değil mi arkadaşlar? Bakın Mert ölmüş ve Mert de burada, görüyorsunuz değil mi? Lan burada kim var yok? Ama burada kimseyi de göremiyorum arkadaşlar. Bu Mert'in burada ne işi var? Benim bunu, benim bunu geri yerine koymam lazım arkadaşlar. Bunu, bakın bunu Akın'ın yanına koydum ve bu kapıyı gördünüz değil mi abi? Yemin ederim kapalıydı ama şimdi açılmış. Bir dakika, duyuyor musunuz arkadaşlar? Yemin ederim bir sesler geliyor. Lan orada birisi var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yemin ederim orada birisi var. Bir dakika, yanına yaklaşmamız lazım. Ama ışık çok karanlık. Flaşı açacağım o yüzden. Bakın, bakın oradaki o kim lan? Sen kimsin? Arkadaşlar bu galiba Hayri'nin öldürdüğü insanlardan birisi olabilir. Lan bu Hayri'nin kardeşi arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın Hayri'nin kardeşi onu da öldürmüş ve onu kurtarmamız lazım. Hayri'nin kardeşi, sana yardım edeceğim, merak etme, seni kurtaracağım. Hayri'den kurtaracağım seni. Abi Hayri'yi görüyorsunuz, kardeşini de öldürmüş resmen. İyi misin? Ha, oh, lan elimi tuttu. Arkadaşlar Hayri'nin kardeşi elimi tuttu. Lan ne oluyor, bu kim? Ha, Hayri bu. Arkadaşlar elimi tuttular şu an. Yardıma ihtiyacım var. Hayri burada. Hayri, Hayri, aa, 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 arkadaşlar. Aa, aa, dur, Hayri dur, Hayri dur. Arkadaşlar şu an yerdeyim ve kaçamıyorum. Hayri dur. Ah, ya yere düştüm. Hemen kaçmam lazım. Abi kaç, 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 kaç. Lan abi, lan Kamil'in burada ne işi var? Arkadaşlar Kamil de burada görüyorum. Kamil, Kamil kapatma kapıyı. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Kamil kapıyı kapattı ve resmen kapana sıkıştım. Ne yapacağım bilmiyorum. Abi kendi ondan boş. En iyisi oraya geçeyim. Kapat kapıyı abi. Kapat. Lan Hayri, senin burada ne işin var? Abi Hayri burada, Hayri burada. Ben ne yapacağım arkadaşlar, kaçmam lazım. Lan Hayri'nin kardeşi. Abi Kamil de burada. Arkadaşlar ben kapana kısıldım. Lütfen bana zarar vermeyin lütfen. Abi, lan.
Güle güle. Hoşça kalın.
Abi ne oluyor? Hayır.